Saadet Partisi Halkla İlişkiler Milletvekili İl Buluşmaları kapsamında Saadet Partisi Sözcüsü ve İstanbul Milletvekili Birol Aydın Zonguldak'a geldi. Dedeman Otel'de düzenlenen milletvekili buluşmasına Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Demir, Memur Sen İl Temsilcisi ve Eğitim Bir Sen Şube Başkanı Kamuran Aşkar, çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi katıldı. Açılışta konuşan İl Başkanı Burak Erol, Zonguldak'ın otopark sorununun çözülmesi gerektiğini ifade etti. Erol ayrıca Demir Park önünde belediye tarafından kurulan barikatların acilen kaldırılması gerektiğini, çarşı içinde mobese kameraları koyarak park edenlere ceza verilmesini, lavuvar alanına iki bin araçlık otopark yapılması gerektiğini söyledi.
Bu kent yirmi yıl, son yirmi yılını değerlendirdiğimizde bir dönem, son yirmi yılda bir dönem AK Parti belediye yönetimi, on yıl C H P belediye yönetimi, son düzlükte de yine AK Parti belediye yönetimiyle karşı karşıya kaldı ve hala ve hala kentin girişinde, çıkışında ve kentin sokaklarında on dokuz tane mahallesinde, merkez için konuşuyorum, hiçbir şekil ve surette istenilen noktaya taşınamadı. Biz Saadet Partisi olarak doksan dört ruhu dediğimiz gerçekten milli görüş belediyeciliğinin ciddi manada halkın özlemle aradığı belediyeciliği tekrar Zonguldak'ta diriltmek istiyoruz. Siz Lavar projesinin bulunduğu alan boş duruyor, devamlı, kusura bakmayın ama hani tabiri caizse sakız gibi bunu ağzınızda çiğniyorsunuz. Lavar projesi, Lavar projesi diye. Kardeşim siz Lavar projesinin altına iki bin adetlik bir araç otoparkı yapın, kenti rahatlatın. Bakın bu kentte otopark problemi var, bunu herkes görüyor. Daha önceki emniyet müdürleri geldi gitti, yeni emniyet müdürü geldi. İnşallah kendisini ziyaret edeceğiz müsait bir zamanda. Onlara da ifade ettik emniyet müdürlerine. Bu kentte trafikle ilgili trafik denetlemesi yok. Trafik denetlemesi yok. Gazi Paşa Caddesi'nde işte Yeni Cami'nin önü, orada park yapılıyor. Ya bunlar zor şeyler değil. Emniyet müdürüne ifade ettim. Dedim müdürüm şu direklere iki üç tane mobese koyalım. Park edenlere ceza keselim. Bu adamlar bir daha buraya araba koymazlar. Çok basit uygulamalarla, çok basit kavşak düzenlemeleriyle, çok basit baklı çıktılarla Demir Park'ın önü kapatılan oraya polis barikatı koymuşlar. Bu iş mi ya?
Kentin merkezinde insanların yaşam olarak nefes aldığı noktada hiç o şeyler bize yakışıyor mu? Adam akıllı kavşak düzenlemesi yapın.
Soru cevap kısmında ise aday mısınız sorusuna İl Başkanı Burak Erol, bir siyasi partinin il ve ilçe başkanı potansiyel belediye başkan adayıdır ve dolayısıyla ben de potansiyel adayım dedi.
Şimdi her zaman cevap veriyoruz biliyorsunuz. Bir il başkanı, bir ilçe başkanı potansiyel belediye başkanı adayıdır. Potansiyel milletvekili adayıdır. Potansiyeldir yani. Herhangi bir adaylık açıklamam yok. Ama potansiyel adayım. Niyeti geçebilir mi bilmiyorum.
Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Birol Aydın da hükümeti eleştirdi.
İktisadi ve sosyal hayatımıza ilişkin zaten yaşıyoruz sorunlarımızı. Yani her taraftan bir tahribat, bir sıkıntı içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Türkiye'nin kötü yönetildiği, ekonomisinin çökertildiği, kamu kaynaklarının peşkeş çekildiği bir süreci uzunca bir süredir millet olarak yaşıyoruz. Israrla kamplaşma ve kutuplaşmayı tercih eden yirmi küsur yıllık bir iktidarın ülkeye getirdiği nokta fikir, erdem ve ahlak açısından tam bir yozlaşmadır. İktidar Partisi ve ittifak ortaklarının seçim meydanlarında vaat ettikleriyle seçim sonrasında yaşattıkları arasında ciddi uçurum ortadadır. Seçim öncesindeki söylem faizlerin düşmesi iken seçim sonrası faizlerin üç kat artırılması oldu. Seçim sürecinde Karadeniz'de doğalgaz, Gabar'da petrol bulunmuştu. Seçim sonrasında ise çareyi petrol ürünlerine iki kat zam yapmakta buldular. Emekçilerimiz ve emeklilerimiz gelirlerinde artış beklerken vergi ve harçlarda bel büken artış gerçeği yaşamak zorunda kaldı. Emeklinin maaşı değil, borçları ve yoksulluğu arttı. Kamu görevlilerinin maaş ve ücretlerine Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu enflasyon oranının altında bir iyileştirme kararı alındı. Özetle yaptıkları tüm hataların, yapmaktan yorulmadıkları yolsuzlukların, ses çıkarmadıkları hırsızlıkların bedelini millete fatura ettiler. Hükümet ilk üç aylık icraatlarıyla millete verdiği sözü tutmayacağını, ekonomiyi düzeltemeyeceğini adeta itiraf etti.
Toplantıda AK Parti'den Saadet Partisi'ne geçen Cem Dereli'ye rozetini Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Birol Aydın taktı. Dereli, Saadet Partisi'ne geçmekten büyük bir mutluluk duyduğunu söyledi.
Ver bana.
Çok değer ve kıymet verdiğim yuvama, Saadet Partimize katılmaktan ve siz değerli teşkilat mensuplarımızın, mensuplarımızın huzurunda olmaktan çok mutluyum. Yüce Rabbim bugünden sonra partimiz ve Zonguldak için yapacağımız çalışmaları inşallah hayırlı kılar.